Bu yılda başkanın ifade ettiği gibi şampiyonluk kazandı. Tabii ki şampiyonluğa futbolcular yetmeyecek ama taraftarlar da sahip çıkacak. Yönetimin aldığı Amed Spor'un sayısının artırılması kararını biz de destekliyoruz. Ve Amed halkının desteklemesi kentin her yerinde, üzerimizde, yapılarımızda, evlerimizde Amed Spor'la ilgili forma, bayraklarla donatma zamanı. Bu ilk açılışımız. Bununla birlikte bu süreci başlatıyoruz. Çünkü Amed Spor'umuzun sahibi sadece Amedlilerdir, Kürtlerdir. Maalesef ancak bu halkın desteğiyle bu takım büyür. Başka bir kurumsal geliri yok. O yüzden hepimizin buna sahip çıkması lazım. Bu ilk şubemizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Can abi. Ahmet. Kestiler.
Evet, çalıyoruz arkadaşlar.